Arkadaşlar, şimdi siz Jason'ı biliyor musunuz? Ekrana koyarım şimdi. Bunun gibi giyinmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi şurada lacivert gibi lacivert bir tane şey var. Giysi giymiş. Ben de evde tek lacivert bunu buldum. Üstüme giyeceğim şimdi. Giydim şimdi. Şimdi Jason'ın bir tane şurada yeşil bir tane şeyi var. Hırkası var. Onu şimdi alıp geliyorum. Evet, böyle askeri kamuflajlı bir tane şey giydim. Başka yeşil bulamamıştım. Şimdi bir tane maske takmak da var. Evde başka maske yoktu ama bu bir tane Jason filmi vardı, Jason X diye. Oradaki bir maskeye benzedi. Ekranda da koyarım zaten ben ekrana. Hadi görüşürüz.